Kanka koşuyorum, koşuyorum.
Bu kanala abone olun. Bu kanalı beğenin.
Günaydın. Çok soğuktu, çok yağmur yağıyordu. Şu yolu yürürken normalde size sohbet etmeyi çok seviyorum ama video çekemedim. Şimdi ortopedi dersine giriyorum. Sonra sporda fizyoterapi dersine gireceğim böyle peş peşe. Bugün soğuk, kasvetli ama ne olursa olsun bu kız yine enerjik uyandı. Burası lab derslerimiz için, yani uygulamalı dersler için kullandığımız lab. Uygulamalı dersleri seviyorum. Eğlenceli geçiyor ama sınavları bir zor, bir zor. Aman Allah'ım yani.
O yüzden şey yaptım.
Bugün kendimi çok beğendim. <laughs> Bir garip olmuyor muyum ben düz saçta? Bir değişiyorum. Neyse, okulda görüşürüz. Şu an geç kalmak üzereyim. Arkadaşım <laughs> beni bekliyor şurada. Dersin başlamasına 10 dakika değil 5 dakika falan var. Şimdi kanka koşuyorum, koşuyorum. Yani ne olmuş geç kaldıysak kardeşim?
Ama geç kaldım.
<laughs> Geç kaldık şu an. 2 dakika. Bunlar da sigara içiyor. Allah sizi kahretmesin. Yetiştik neyse yetiştik. Bir saat işlendi. Şu an mola verildi. Bu arada ben bugün mikrofonumu evde unuttum. Normalde hep çantamda olurdu ama ne zaman ihtiyacım olsa mikrofonum yok yani. Hani şu an çok gürültülü yüksek ihtimalle arka taraf. Ay herkese merhaba. Bugün kulüp toplantımız vardı ve ışık çok kötü. 2-3 saat sürdü sanırım yönetim kurulu toplantısı. Ben de sosyal medya birimindeyim bu arada. Video falan işte çektik ettik. Etkinlik planlaması yaptık. Ve yine çok rüzgar var. <laughs> Ya ben ne zaman video çekmek istesem böyle oluyor. Niye böyle oluyor? Tamam, saldım. Günlerden çarşamba şu an. <gasps> Yarın okulum yok. Yarın 2 tane dersim vardı. Hoca iptal etti. Yarın beraber kütüphaneye gidiyoruz. Ben her sene diyorum ki günü gününe, günü gününe çalışacağım diyorum. Asla günü gününe çalışmıyorum. Ama bu sene o sene.
Bu sene o sene. O yüzden hem ortalamamı yükseltmek istiyorum. Hem gerçekten şu an ben FTR öğrencisiyim zaten. Bilenler biliyor, bilmeyenler için. FTR 3. sınıf öğrencisiyim. Artık böyle alan derslerine geçtik. Ve gerçekten çok zor dersler. Hani ucunu bir kaçırdı mı hani mahvolurum yani. O yüzden yarın kütüphaneye gidiyoruz, ders çalışacağız. Vlog çok güzel oluyor, çok içmesinde. Biraz yoruldum bugün. Aşırı yoruldum ama güzeldi. Güzel bir gündü. Enerjisi yüksek bir gündü. Öyle canlar, öpüldünüz. Günaydın canlar. Dün deprem oldu. Ben kütüphanedeydim. Normalde vlog çekiyordum. Deprem oldu. Arkadaşımla beraberdik. Sonra apar topar çıktık falan. Eve geldim, yemek yedim. Sonra annemle kahve içtik. Sonra uyudum. Çok fazla insan geçiyor. Ortez dersim var şu anda. Ortez dersinin bir saati bitti. Araya çıktık. Kızlarla beraber şu an araya çıktık. Bugün annem, babam, ben doğum günümü kutlamak için yemeğe gideceğiz. Normalde doğum günüm 9 Ekim. Yani şu an değil. Ama biz önden böyle bir yemek yemeye gideceğiz. Orayı da vloglayacağım size. Onun dışında dün çok ders çalışamadık işte. Deprem olduğu için kütüphaneden ayrıldık, eve gittik. Bu arada bakın İkbal'in bana doğum günü hediyeleri. O kadar güzel ki bu da yüzükler. Bana şans getirsin diye hep takıyorum. Şu da bileklik, şuradaki bileklik de çok güzel. Şu an burada yağmur yağıyor. Biraz çiseliyor. Hava güzel mi, soğuk mu, sıcak mı, kaban mı giyelim, mont mu? O sese döndüm yemin ederim size. Onun dışında umarım keyif alıyorsunuzdur. Bu hafta birazcık böyle hem gerçekten şu an yağmur yağıyor bir saniye. Hem dışarıdan hem okuldan hem evden de böyle size video çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar biz 1000 abone olmuşuz. Teşekkür ederim Yusuf. O kadar sıcak ki bugün anlatamam yani. Kızlar ben çok şanslıyım biliyor musunuz? Çünkü asansör boş. Şimdi dersten <laughs> çıktım.
Üçüncüye giriş yapıyorum. Şimdi kahve içmeye gidiyorum. Kahve içerken edit yapacağım. Kızlar şeye gitti, yemek yemeye gittiler yemekhaneye. Ama ben çok yemek yemiyorum sabahları. O yüzden bir sandviç kahve yapmaya karar verdim. Akşam el rehabilitasyonu dersim var. Bir an dejavu oldum. Dejavu oldum. Neyse. Yağmur yağdığı için biraz saçım kabardı. Işık gitti. Neyse, güzeliz, çıtırız, genciz ya. Aman. Lan. <laughs> Kapı açılmayası tuttu. Hani inanılmaz ya. Almira vlog çekiyor. <laughs> O da beni çekiyor. <laughs> Bir anda yağmur başladı bu arada. Gözüküyor mu bilmiyorum da bayağı böyle şıp şıp şıp. Şıp şıp şıp. Yağmur yağıyor. Benim sürekli hani mekan değişikliği. Aniş, Babiş ve ben yemek yemeye geldik.
Hepsine mi mum? Ona gerek yok. Neyse. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Bunu da ben üfledim.
Allah. Bir dakika, bir dakika.
Allah.
Daha çekeyim mi?
Şey.
A few moments later.
Alo. He.
Ayakkabı mı?
Ayakkabı, ayakkabı. Terlik. Niye? <laughs> Niye ağlıyorsun şimdi? Süper.
Hiç beklemiyordum. Bayağı bir duygulandım. Hani para biriktiriyordum. Hatta vlogda demiştim. Bir sene bitmeden almak istiyorum demiştim bir sene içinde. Tam elim alışmadı nasıl desem. Şu an video çekemiyorum bakın. Şey diyor, SD kart yok diyor. Bu arada hani reklam falan değil zaten, hediyeydi. Onu gördüğünüz şeyde videoda. Mikrofon almıştık ya. Almıştık hani benim şey bütüncül konuşma.
Bunu test edelim mi şu an? Bunu, ha yok. Şevval şey dedi, başka bir uygulama yükleyip telefona da bağlayabiliyorum. Mesela burada benim daha çözemediğim bir sürü zımpırtı şeyler var. Zımpırtı ne peki? Hani benim Türkçe. Ha. 3 kere yapınca öne dönüyor. <laughs> Şu an sizi çekiyorum. Tamam mı? Çözeceğiz. Bu haftaki vlog telefondan gelecek. Telefondan çektiğim şey. Bir de telefonumda şu an yer kalmadı. Ben videoları ne kadar hani bilgisayara aktardıkça silsem de mesela şu anki video 4 dakikayı geçti. Şey oluyor. Nasıl desem. Yine de alan doluyor ne kadar aktarsam da. Geçen sene de annemin telefon hediyesi olmuştu. Çünkü benim eski telefonum artık böyle gigabyte'ı da azdı ve video, yani TikTok'ta falan video çekmem imkansızdı. O yüzden telefonumu zaten değiştirecektim. O da öyle sürpriz oldu. Sonra bu sene de kamera sürpriz oldu falan. Bir de bugün çok güzel birkaç haber aldım. Bu yüzden böyle şey oldu. Üstüne olunca çok duygulandım. Bu arada 3. videoyu şey yapmak istiyorum. Böyle soru cevap tarzı. Hatta soruları Instagram'dan aldım ki zaten hep böyle bana sorulan bazı sorular vardı. Onları da böyle kafada bir derleyip toplayacağım. Biz şu an 1100 aboneyi geçtik. Ben inanamıyorum. Yani yorumlar, yani geri dönüşler falan. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Hani şey biliyordum, hani çok fazla YouTube isteği olduğunu biliyordum ama bu kadar sevmenizi beklemiyordum. Bu kadar güzel destek. Hani aslında içten içe böyle biliyordum ama bu çok mutlu oldum yani açıkçası özetle. Biraz şu an konuşamıyorum heyecandan, mutluluktan. Yani yarım saat 20 dakikaya çıkarmak istiyorum. Çünkü 10 dakika mesela benim için rekordu, 10 dakikalık bir video. Ama YouTube'da böyle tadı damağımızda kaldı gibi oldu. Onu ben de hissettim izlerken. Bir de işte TikTok çekmeye ya da Reels çekmeye çok alıştığım için, böyle daha kısa videolar çekmeye alıştığım için şey olmuş. Yani Instagram videosu tadında olmuş biraz böyle edit kısmı. Mesela bu şeylerde şu an ikinci vlogda çok fazla kat atmadım. Biraz böyle akışta bıraktım. Mesela çok fazla takıldığım, ben normalde konuşurken çok böyle takılırım. Ya da çok hızlı konuştuğum için kelimeleri yutarım. O yüzden sürekli tekrara girerim falan böyle bir şey dediğimde. Hiç şey yapmadım. Akışa bıraktım.
Öyle yani ben çok mutlu oldum. Umarım bu şekilde böyle bize iyi gelen bir kanal şeklinde konuşamıyorum. YouTube'a başladığım için çok mutluyum. Doğru an olduğunu hissedersiniz. Onun öncesinde çok böyle bir şeyler olur. Bir şeyler ters gider. Sonra dersiniz ki bu ters gitmenin sonunda bir ışık mutlaka vardır. O yüzden böyle her şeyin doğru bir zamanı olduğu gibi YouTube'un da doğru zamanda başladığımı düşünüyorum. Bu kapanış değil bu arada. Daha yarın var, pazar günü <laughs> var. Sadece böyle bir sohbet etmek istedim. Biraz dertleşme videosu gibi. Aslında böyle konuşmak istediğim çok fazla konu var benim. Ama şu an vlogu duygusallaştırmayacağım çok fazla açıkçası. Ama böyle konuşmak istediğiniz konular, işte benim fikrimi almak istediğiniz ya da hayat tecrübesiyle <laughs> ilgili yorumlara yazabilirsiniz bunları. Ya da bana DM'den yazabilirsiniz. Mesela 3 ay öncesi ya da yazın. Yazın hepimiz böyle bir tepe taklak olduk sanki hani ucundan. Ve çok kendimi farklı hissediyorum. 3 ay önceki ya da 4 ay önceki Nehir'den çok çok daha farklı hissediyorum kendimi. Hani özümde ben yine Nehir'im. Yine bildiğiniz. Bu da elimde kaldı. Hani bildiğiniz benim. Ama böyle bir şeylere, insanlara karşı bakış açım, kendi yaşadığım olumsuzluklar silsilesi ya da sadece olumsuzluklar da değil yani iyi şeyler, kötü şeyler. Çıkardığım bazı dersler oldu. Mesela hayatta bir şey, olumsuz bir şey yaşadığımda artık onu böyle çok fazla içimde, kalbimde ağırlık yapmak yerine, dram yani içimde böyle onu sıkıştırmak yerine bunu avantaja çevirmeye çalışıyorum. Yani nasıl çevirmeye çalışıyorum? O acı, o hüzün, o böyle sıkışma hissi kalbimi ele geçirdiğinde bunu kendime pozitif olarak yani bir şey, bir eyleme dönüştürmeye çalışıyorum. Bunu harekete geçiyorum yani. Evet, çok üzüldüğüm zamanlarda oldu. Hiçbir zaman ben hiçbir duygumu ertelemem. Konuyu kapatıp rafa kaldırmam. O duyguyu çok mutluysam mutluluğumu da yaşarım. Aşırı üzgünsem, böyle aşırı depresifsem onu da dibine kadar yaşarım. Ama bir yerden sonra artık yüzeye çıkmak gerekiyor. O yüzeye çıkmak da kolay olmuyor. Ama o yüzeye çıkmaya başladığınızı hissettiğinizde bir şeyler çok değişiyor. Ben belki burada tam olarak anlatamıyorum ne demek istediğimi ama belki şu anda kötü bir süreçten geçiyorsunuzdur. Belki o yaşamınızda bir diptesinizdir ve o dipten çıkmaya çalışıyorsunuzdur. Çıkılıyor.
Çok garip. Çıkılmaz sanıyordum. Böyle çok dipte olduğum bir dönem oldu. Bir yorum gelmişti. Hatta o yorumu da story atmıştım. Neredesin, nerelerdesin? Uzun zamandır işte keşfetime çıkmıyorsun diye bir yorum gelmişti. Ben de kabuğumda yazmıştım. O yani yorum atan kişi de şey cevap vermişti. Deniz kabuğu mu hani güzelleşip çıkmışsın diye. O yorumu hiç unutmuyorum. Böyle bende aşırı bir yere dokundu ve o kadar hoşuma gitti ki çünkü bu mesela hani bir şeyi güzel tarafından bakmak. Yani tabii ki her şey böyle hadi pozitif olalım, hadi hayatı sevelim, hadi yay olmuyor yani. Bazen o hiç olmuyor ve insana sinir de basıyor. Hani başlarım yani pozitifliğe falan. O harbi o bana geldi mesela bir ara yani harbili geldi. Ama bu mesela bu yorum benim bakış açımı çok değiştirdi ya. Bazı şeylerde böyle minik şeyler gibi gözüküyor ama ben orada kabuk demişim. Kişi o bana yazan kız mesela yorum atan kız deniz kabuğu mu? Hani ve deniz kabukları ne kadar farklı, ne kadar birbirinden farklı ve özel. Hani hiçbiri birbirine benzemez ve hepsi birbirinden farklı hikayesi vardır. Dedim bu ya yani evet çok kötü şeyler yaşıyoruz. Yani bazılarını kaldıramıyoruz. Şey dediğim bir dönem de oldu. Bunun dibi daha gelmez. Geldi. <laughs> O da geldi. Şükürler olsun. Bunu da atlatacağız. Hep burada ilerledim yani. O yüzden evet kendimi çok böyle dibe çektiğim de oldu. Ben zaten kişilik olarak tüm duygularımı en böyle uçlarda yaşayan bir insan. Mutluluğumu, üzgünlüğümü mesela bir ağladığımı harbi de tam ağlıyorum. Güldüğümü tam gülüyorum. Şu an bu konuya nereden girdim hiçbir fikrim yok ama konuşasım varmış. Bu arada bir seri başlatmak istiyorum. Böyle kız kıza, kız kıza sohbet. Ya da işte gece sohbeti. İşte mesela ıhlamurumu alacağım. Ben ıhlamur içmeyi çok severim bu arada. Ben kahve mi çay mı derseniz çay derim. Ya kahve içmeyi de çok seviyorum. Ama şekerli. Yani acı kahve mesela içemiyorum. Ama nedense çay, ıhlamur, bitki çayları bana daha böyle iyi hissettiriyor içmek. O yüzden ıhlamur içiyorum şu an. Neyse öyle bir konuşmak istedim şu anda. Ama dediğim gibi bu tarz konuları şu an vlog'a sıkıştırmak istemiyorum. Çünkü vlog birazcık daha böyle hani sizin gün içerisinde yorgunluğunuzu atmanızı istiyorum. İsterim. Konuşamadım. Bir saniye cümleyi başa alıyorum. Vloglar sizi güldürsün, eğlendirsin. O günün yorgunluğunu atsın isterim vloglar. Ama böyle overthinksel saatlerim benim o kadar çok oluyor ki bunları böyle ayrı videolarda yapmak isterim. Benim arkadaşımın kitabı çıktı. Canım Rana.
Kargo dün akşam geldi. Çok yorgundum. Şey yapamadım, paylaşamamıştım ama yüksek ihtimalle videodan sonra paylaşacağım. Bakın bunu babamla, bu kargo geldi. Babam benim kargolarımı çok merak eder. Denk geldikçe beraber açarız, tamam mı? Babam şunu yapmaya çalışıyor. Şuradan <laughs> ayraç bu şekilde. Bir şey söyleyeceğim. Dur, buna geri döneceğiz. Bu bebişe geri döneceğiz ama ben yazın çok kitap okuyamadım. Okuduğum kitaplar da hep <laughs> favori kitabım benim, bilirsiniz, Hyunam-dong. Hep bu tarz kitaplardı. Kitaplığımı düzenledim. Şu an oradan alıp sonradan bir video... Yazın okuduğum videolar... Yani yazın okuduğum videolar. Yazın okuduğum kitaplarla ilgili bir YouTube videosu mu çeksem? Yoksa bir TikTok videosu mu çeksem? Bunu düşüneceğim. Ama ben yazın böyle Hyunam-dong, bir tane daha kitap adı var. Adını unuttum. Neydi? Neyse, videoda gösteririm size. Bu tarz kitaplar okudum. Kalın kitap okumadım. Zaten hem stajım vardı Temmuz ayında full. Ağustos ayı birazcık evet. Ağustos ayı mesela çok... Neyse, oraya <laughs> geçiyorum. Burada sivilce mi çıkıyor? Şurası bir kızardı bu kızlar. Neyse. Anneciğim. Bir dakika, şımarık geldi arkadaşlar. Abone. Anne. Gıdıl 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 gıdıl. Anneciğim. Seni özlemişler. Hı? Dur. Eğer bilmeyenleriniz varsa ki Instagram'dan <laughs> çoğu kişi biliyor. Şımarık benim kedim. Kendisi kameraları, öpücük. Kameraları, videoları, evet çok seviyorum. <laughs> Bu arada Şımar'ın en sevdiği içecek ne biliyor musunuz? Ihlamur. Buyurun izleyin. Üstüne biraz su ekleyeyim mi? Dur, su ekleyeceğim. Hep etrafa sıçrattın. Hani gören de sanacak ki hayvana su koymuyoruz falan sanacak yani. Su kabını sürekli temizliyorum. Sürekli bir gün bir annem, bir ben, bir babam. Hani sürekli şey yaparız yani. Ama ıhlamur sanki hiç su içmemiş gibi seni rolleniş ya. Gerçek inanılmazsın. Susadım resmen şu an. Şakasız susadım yani. Bir şey diyorduk. Rana'cığımın kitabı. Aşkım bebeğim hayırlı olsun tekrardan buradan. <laughs> Şımarık da seni tebrik ettiğini düşünmekteyim. Doydun mu? Doymamış. <laughs> Devam ediyor. Ya inanılmazsın. Her yere sıçrattın. Anneciğim.
Bir de ucundan içiyor kibar çocuğum. Şımarıkla kitap <laughs> inceleme videosu. Artık yeter. Artık kitap okumaya dön. Hani yeter. Hani artık kitap okumaya dön yani. Doydun mu? Ya ben senin inadına orada durduğunu düşünüyorum. Biz Şımarık'ı sokaktan sahiplendik. Kapının önünde annesine bakıyorduk. Sonra annesi doğum yaptı. Diğer yavrular o zaman biz yazın Sinop'a gitmiştik. Sinop'taydık. Yoktuk. Geldiğimizde bebişler kaç aylıktı? 3 aylıktı işte. 3 aylık neydi? Biz <laughs> Şımarık. Biz kapının önünde bakıyorduk bu bebişlere. Ondan sonra Şımarık da hep bizim kapıya geliyordu. Yani direkt evin kapısına geliyordu. Sonra bir gün Şımarık hasta oldu. <laughs> Biz veteriner çağırdık. Böyle bayağı öksürüyordu. Dedik ki eve alalım Şımarık'ı. Normalde benim kedilere alerjim var. Gerçekten kedilere alerjim var. Direkt gözlerim kaşınıp gitmek istedi şu an kendisi. Görüşürüz canım benim. Annesi kurban. Neyse. <laughs> Arada bir şımarık atak geliyor bana. Şımarığın ıhlamurunu kenara alıyorum. Bunu gelir gelir içer çünkü. Şu kadar. Ya abarttım. Şu kadar. Yine abarttım. Minik bebek ya bebekti yani sahiplendiğimizde. 6 sene oldu Şımarık'la beraber yaşayalı. Şarjım bitti. Şimdi annemle çay içeceğiz. Birazcık dizi izleyeceğiz. Sonra uyumaya gideceğim. Yarın görüşürüz. Bay bay. Teyzem geldi Ankara'dan. Onu kahvaltı yapmaya götürdük. Şimdi Vadi İstanbul'a gidiyorum. Son dakika gördüm. Pelin'i tanıyor musunuz bilmiyorum ama Pqueen. Ben 8 senedir yani Twitch yayınlarından beri onu çok severek takip ediyorum. Onun buluşması varmış Vadi İstanbul'da. Ben de son dakika gördüm, dedim ki hemen hani oraya gidelim. Oraya gitmişken de işte teyzemler kahve çay içerken ben de Pelin'imi görmeye gidiyorum. Benim buraya mı bakmam gerekiyor? Kendime mi bakmam gerekiyor yoksa buraya bakmam gerekiyor? Neyse. <laughs> Şimdi gidiyoruz.
Hello. Biraz geriye çıkarsak çok çok sevinirim. Ön taraf ya da ezildi ön taraf. Tamam. Öpüyorum sizi. Öpüyorum seni. Ay! Boy atmış.
Geç 2 sene önce de gelmiştim ben.
Evet ya, boy atmışsın, onu diyorum işte.
Aşkım YouTube'a vlog çekiyorum merhaba der mi?
Ya bu kanala abone olun.
Evet.
Bu kanalı beğenin. Bu kadın moda yarışmasını kazanın.
Heyecandan geberdim. Umarım sesim geliyordur. Ben 2 sene önce de gelmiştim bu etkinliğe. 2 sene önce de olmuştu. Pelin beni hatırladı. O an böyle. O şok oldu. Hiç beklemiyordum. Hala böyle ellerim titriyor heyecandan. Bugün de Galatasaray Beşiktaş maçı varmış. Gerçekten çok kalabalık. Çok çok heyecanlandım. Zaten gördünüz orada. Delirdim yani. Ama çok güzeldi. Çok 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 mutluyum şu anda. Pelin'imi çok seviyorum. Ay öyle yani. Ay kamerayı çok yukarı koymuşum. Birazcık eğildim. Kombinim böyle. Dün bunları yeni aldım. Bershka'dan aldım. Reklam değil. Kendim aldım. Takılarım zaten Grasil. Hatta az önce story attım. Tüm takılarım kızlar. Saat, bunlar. Bu değil. Bu ince olan değil. Bunlar, yüzükler hepsi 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 Grasil'den aldıklarım. İkbal'in hediyeleri de var aralarında. Benim aldıklarım da var. Şimdi çıkıyorum. 27 tane TikTok taslak çektim. <laughs> Kombin güzel olunca onun... Bir dakika. Kombin güzel olunca onun anlık gelen TikTok perileri. Bayağı video çektim. Otobüste onları editleyeceğim. Atacağım. Çok, çok yukarıdan tripodu koymuşum. Neyse şu an bacaklarım ağrıdı. Her neyse evden çıkıyorum. Öyle pazar günü de vloglamış oldum. Zaten biliyorsunuz. Şöyle bir en son bir kombin çek. Şöyle bir. Selam. Şimdi otobüsten indim. Bomonti'ye doğru yürüyorum. Arkadaşımı bekleyeceğim. O yüksek ihtimalle şu an metrodadır. Bu arada kahvaltı yapacaktım ama kahvaltıya vaktim kalmadı. İnsanlar geçince videoyu kapatmak zorunda kaldım. Yüksek ihtimalle birazdan yine kapatacağım. Öyle yani kafede görüşürüz. Kız sesi kapatacağım, Allah seni ne etmesin.
Ya bir şey olur açıkçası yandı.
Kanka. Bilgisayardan sesi kapatıyorum.
Düşünsene. O kafamı unutuyorsun.
Dur, tamam ben anlatayım mı?
Ya yapma. Düşünsene niye açık kalıyor ya?
Kanka açık kalamaz. Editi ben yapıyorum yani.
Benim paranoya.
Ne olursa.
Melisa ile Merhaba.
Sağ salim eve git.
Evet.
Bir saattir giriş yapmaya çalışıyoruz da şu anda. Evet. Melisa benim.
Ben niye?
<laughs> Melisa benim Twitter'dan arkadaşım. Kaç senedir bacım?
Evet. Şu an o kadar oldu mu?
7-8 sene. Kanka 2020'den beri olabilir mi? 2020.
2020'den beri nasıl 7-8 sene oldu? Gerçi 6 sene olacak, haklısın.
Evet, onu anlatmıştım. Anlattım değil mi az önce ben onu?
Bilmiyorum, çekmemiş de olabilir.
Olabilir.
Twitter'dan tanıştık arkadaşlar.
Evet. Bunu söyleyecektik. Şimdi eve gidiyoruz. Çok güzel gün geçirdik. Post çektik. Hayatımda ilk defa telefon hafızam doldu. Ay şey.
Ben de rolleniyorum ya.
3 <laughs>
<laughs>
Ya yiyeceğim kızım seni. 300 tane fotoğraf çekinmemiş gibi sanki telefon hafızası yani hani. Neyse. Neyse ha bu da gelir bu da. Şu an günlerden pazartesi. Yani ben aslında şu anda öbür haftadan geliyorum. Dün şöyle bir şey oldu. Dün pazar günüydü. Yani bugün pazartesi. Benim telefonun hafızası doldu. Zaten bunun başıma geleceğini az buz tahmin ettim. O yüzden kapanış yapamadım. O yüzden bugün pazartesi. Ya bugünden dünü sonuna ekleyeceğim. Çünkü hani size görüşürüz demeden bir anda video kapanmasını istemedim. O yüzden ek bir video ekleyeceğim. Yani öyle şey yapmak istedim. Evet. Umarım keyif almışsınızdır. Ben bu haftayı vloglarken çok eğlendim. Böyle editlerken de fark ettim. Gerçekten çok dolu dolu bir hafta geçirmişim. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Şöyle adettendir şey yapayım. Hep böyle hayal etmişimdir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, zil butonuna tıklamayı unutmayın. Bunu diyecektim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.